Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival moduna devam ediyoruz. En son karşıya bir köprü yapmayı deniyorduk. Şöyle biraz daha ilerlesek, o en azından şeyi geçebilsek. Bu arada ben neden şeyden yapmıyorum ki? Tamam. Şundan hemen yapalım. Kürek yapalım hemen. Kürekle, hatta iki küreğimiz olsun. Tamamdır. Herhalde buradaki şeyler yetecek bize. Adamız bayağı iyi oldu. En azından bir kara bulduk. Hatta onun içine girmeyi düşünüyorum şimdi. Şu köprüyü tamamladıktan sonra. Bakalım neler bekliyor bizi. Herhalde bir 64'lük yapsak. Oo, yapmışız bile. En azından şu şeyi bitirelim ya. Şu üstten alalım bir de. Şuraya güzel bir ev de yaparız. Oha! <laughs> Uzaklığı yapınca adalar görünmeye başladı. Oo, iyi oldu ya. Hemen hemen en uzağa ayarladık. Bu arada karnımız acıkmaya başladı. Şu ağacı söktüm ama elma çıkar diye. Hatta ben de başka şunları da dikelim. En azından büyüyünce elma verebilir. Verirse çok iyi olur.
En azından biz gelene kadar. Şöyle şuraya bir tane koyalım. Bir tane de şuraya. Şunu alalım ve yolumuza devam edelim. Evet. Kılıcımızı aldık elimize. Abi oraya gireceğim ya. Şimdi olmasa da en azından bir şu şeyi bitirirsek köprüyü, kayıkla bu bizi avlayacak gibime geliyor. Oradaki manyak balık. Bak bak orada orada. Geziniyor. Orası ne ben çözemedim ya. Orayı nasıl yapabiliriz? Aslında bir şey geliyor aklıma. Nasıl yapacağımıza dair. Ama uzun sürecek gibi. Çünkü kumları alıp buraya kadar getirsek, ondan sonra kumla burayı çevrelesek o balık zaten ölür. Ondan sonra kumlardan aşağı doğru inebiliriz. Ama uzun sürer. Neyse bakalım artık. Şu bir kare şeye bir varalım da. Hadi oğlum. Herhalde bu toprak yeter bize. Bak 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 geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum git, manyak mısın nesin? Bize mi saldırıyor? Ne yapıyor? Neyse biz yolumuzdan yolumuzdan gidelim. Heh. Uzaklaştık herhalde ondan. Aşağımızda. Heh. Ahtapot mu? Ahtapot var. O ahtapotlara bir şey yapmıyor herhalde. Onun garezi bize. <laughs> Bizi yakalarsa öpecek. Hadi be abicim, bu ne ya? Gelmedik mi daha ya? Yuh. Ama yeter gibi. Tamamdır. Bu köprüyü büyütürüz İleriki zamanlarda.
Çok sessiz sessiz ilerliyoruz ama. İlk işimiz oradaki koyunları keselim. En azından koyunların yünlerini alıp yatak yapabilelim. Yoksa yatmadan olmuyor. Sonunda geldik. İşte bu. Tamamdır. En azından buraya kadar gelebildiysek tamamdır. Bu arada yine akşam oldu ama şuraya da tamamdır. Şu koyunları keselim abi. Koyunlar kaç tane var orada? 2 tane mi? İnşallah 3 tane yün çıkar içlerinden ya. Koyun bey. Sen ne arıyorsun orada? Nereye çıktın sen? Manyak mısın lan? Dur geliyorum dur. Seni kurtaracağım oradan. Lan. Aldık mı? Yün aldık mı? Heh, aldık. Oo, çıktı bizim manyaklar. Bizim manyaklar çıktı. Gel çocuğum sen de. Dur dur sakin. Keseceğini anladı. Yapma be. 2 tane çıktı ya. Neyse şu şeyleri. Eyvah. Meşe odunu. Tamam. Ha, burada var zaten ya. Tamam. Abi bunu alalım. Biz buraya koyalım. Bu yetiyor mu bize? Çok iyi. Bunu da buraya koyduk mu? Şöyle. Altına verdik mi odunu? O biçim. Yapıştır abi. En azından çiğ koyun eti. Lan. Beni gördü bak, geliyor. Ama elimde taş kılıç var, bir şey yapamaz. Sakin dostum. Bak bak, bir de görmemezlikten geliyor. Artist. Ne çıktı ondan? Allah Allah. Bir şey daha çıktı gibi ya. Çürümüş etten hariç. Oh. Çürümüş eti yiyelim de.
Ah, aslında yemeyecektik ya. Abi okçu. Selam genç. Görmedin mi beni? Heh, gördü. Aslanım benim. Nerede o manyak? Lan. Geber lan. Nereden çıktın öyle deli manyağı? Abi. Oraya doğru gidelim biz. Selam genç. Vur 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 vur. Aslanım. Allah Allah Allah. Gel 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 gel. Atlama be. Tamam. Yerimiz buradaydı. Örümcek. Abi. Bunlar gelsin canım. Bunlarda bir sıkıntı yok. Birisi dağdan aşağı düştü herhalde. Heh. Gel koçum. Oh oh oh. Zengin oluyorsun. Okçu gelmesin abiciğim. Oo, siz bayağı iyisiniz ya. Vallahi. Lan. La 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 la. Eyvah eyvah. Okçu gördü mü bizi? Görmedi. Gelin bu tarafa abicim. Tamamdır. Aferin. <laughs> Vay, zehirlenmedik. Olaya bak. Nerede o manyak ya? Ha, buradan aşağı düşmüş o salak. Aman aman, boş ver. Abi. Selam genç. Nerede bunlar ya? Burada mı görmüştük onları? Ha evet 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 evet. Gençler, ne yapıyorsunuz be?
Sakin ama sakin. Hı. En azından oradaki ne var ne yok onlara bakarız. Oo. O merdiven mi? Sandık mı var orada? Bir şey var orada. Sandık var. Kaç kaç kaç. Oo, buğday. Oh oh. Lan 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 lan. Yükle başımdan. Hihi. Çok bir şey çıkmadı ama alsın. Tamam, gidiyoruz biz. Sonra tekrar görüşürüz. La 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 la. Kaç kaç kaç. Abicim. Hemen yiyelim. Acaba gündüz oldu mu? Veya oluyor mu? Arkama da bakıyorum. Birisi gelir mi gelmez mi diye. Nerede bunlar ya? Lan sen nereden geldin be? Of. Kaç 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 kaç. İyi kaçtık valla. Genç çekil önümden. Ya. Neyse bunları ölmeden evimize götürelim bari ya. Tamamdır. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.